Evet arkadaşlar, yeni bir şeyimize katılalım. Matematik dilinin kullanımını ele alalım şimdi arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi içindekiler matematiksel dil, matematik dilinin özellikleri, matematik dilini oluşturan kavramlar, matematik dilinin kullanımı, matematik nedir, konuşma, dinleme, okuma, yazma şeklinde sıralıyoruz içindekileri. Matematik nedir? Matematik bir dildir arkadaşlar. Günlük yaşamda karşılaşılan problemleri çözmeye başvurulan sayma, hesaplama, ölçme ve çizme işidir. Çok eskiden matematik sayıların ve şekillerin ilmi olarak tanımlanırdı. Matematiğin sahip olduğu kendisine has sistematik yapısı onun uluslararası bir dil formu olarak nasıl kabul edilmesini sağlar. Matematiğin dili evrenseldir arkadaşlar. Matematik budur. Dünyadır, evrendir arkadaşlar. Matematiksel dil. Matematiğin kelime dağarcığı birçok farklı alfabeden alınmıştır ve matematiğe özgü semboller içerir. Bir matematiksel denklem tıpkı konuşulan bir dildeki bir cümle gibi bir isim ve bir fiil içeren bir cümle oluşturmak için kelimelerle ifade edilebilir. Burada da gördüğünüz gibi semboller şeklinde vermiş. Matematiksel dilin özellikleri. 1. Matematik dili yaşayan bir organizmadır. Mevcut matematiksel kavramların algılanmasını sağlar, gerektiğinde kendi içinde yeni kavramlar doğurur. 2. Matematik dilinin kendine özgü bir söz dizimi vardır. Bir tanımın nasıl yapıldığını bilirseniz tanımların ne söylediğini anlarsınız. Galileo, evreni anlamak istiyorsanız onun yazıldığı dili öğrenmelisiniz. Evren matematik dili ile yazılmıştır demiştir. Gördüğünüz gibi Galileo bile bunu böyle söylüyor. Burada gördüğünüz gibi problemlerde en önemli nokta problemi matematik diline çevirmektir şeklinde söylüyor. Matematik dilini oluşturan kavramlar Pardon. Rakamlar 0, 5, 9, 7, 8 ve benzeri şeyler. Değişkenlerde arkadaşlar A, B, C, X, Y, Z şeklinde. Şemalar veya görsel elemanlar, daire, üçgen, açı, determinant, sonsuz, pt, sanal sayılar, i ve eksi, sabitler, ışık hızı C, toplama, çıkarma, çarpma, bölme. Matematik dilinin kullanımı, dilin doğru kullanımı matematikte öğrenmeyi teşvik eder. Dil, matematiksel simgeler ve çizimlerle birlikte matematiksel fikirlerin formülasyonunda ve ifade edilmesinde önemli bir rol oynar. Soyut ve somut gösterimlerin arasında bir köprü görevi görür. Matematiksel bir dil edinilmesi birbiriyle yakından ilişkili dört sürecin kullanılmasıyla gelişir. 1. Dinleme, 2. Konuşma, 3. Okuma, 4. Yazma. Açıklamalar yalnızca konuşma ve yazma ile sınırlı kalmamalıdır. Öğrencilere aynı zamanda anladıklarını başka yollarla da gösterme olanağı verilmelidir. Örneğin bir yanıtı çizerek veya yaparak. Dinleme. Dinleme yoluyla elde edilecek geri besleme öğretmene ilerideki çalışmalarını planlamada yardımcı olacaktır. Sınıflarında daha etkin birer dinleyici olmayı başaran öğretmenler öğrencilerinin nasıl öğrendiğini daha fazla bilincine varacaklardır. Matematik öğrenenler ve kullanıcıları olarak özgüveni düşük olan öğrenciler çoğu zaman doğru mu yaptım gibi kendileri ile çelişen sorular soracaktır. Burada öğretmene düşen görev öğrenciye bu cevabı nasıl buldun gibi sorular sorarak öğrenciyi etkin bir şekilde dinlemektir. Bu öğrencileri mantık yürütmeye özendirecek, problemi anlamalarını sağlayacak, aynı şekilde öğretmeni daha etkili dinlemelerine teşvik edecektir. Dinleme. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradaki şu resimlerde de görüldüğü gibi resimlendirerek de bunu şey yapmış oluyoruz. Konuşma arkadaşlar. Sembollerde de gördüğünüz gibi sonsuz, toplam, böl, böl, küçük, büyük, yüzde, gamma, pi, eşit şeklinde çıkarma.
Konuşmayı arkadaşlar öğretmenlerin öğrencilere ikili ya da çok ya da ikili ya da küçük gruplar halinde kendi sözcükleriyle matematik hakkında konuşabilme olanağı sağlaması çok önemlidir. Öğretmenin sözcüklerini papağan gibi tekrarlamak ya da tahta ya da kara tahtadaki veya ders kitabındaki yüksek kitaplarındaki yüksek sesle okumak öğrenme sürecinin gerçekleşmesi için yeterli değildir. Öğrenciler kendi dillerinde ve bu dili kullanma düzeylerinde matematik hakkında konuşma gereksinimi duyarlar. Konuşma yoluyla anladıklarını yansıtmak ve doğrulamak yeni anlayışlar geliştirmek için olanak sağlaması gerekir. Konuşma. Öğretmenlerin matematik hakkında kendi dillerinde yazmakta ve konuşmakta olan öğrencilere formel kavramları, matematiksel dili ve simgeleri vermenin en doğru zamanına kadar verebilmeleri gerekir. Formel kavramların, matematiksel simgelerin ve dilin verilmesi için en uygun ve doğru zaman öğrencilerin böyle bir gereksinimi gösterdikleri zamandır. Yani kavramları ya da simgeleri kullanmanın avantajlarını, gücünü ve zarifliğini kendi başlarına açıkça görebilmeye başladıklarında. Konuşma. Burada karikatürde gördüğünüz gibi ben A şehrinden B şehrine saatte 90 kilometre hızla yol alacağım. Benimle gelir misiniz? Gelemem Selçuk. Paramın 1/3'ünü Ali'ye verdim. 2/1 şeyle de elma aldım. Şeklinde bir mesela karikatürü, bir konuşma burada. Konuşma. Bir soru sormakla bir ipucu ya da yanıt vermek arasındaki öğretmen bekleme süresi, öğrencinin mantığını kullanarak bir yanıt vermesine yetecek kadar uzun olmalıdır. Öğrencilerin ne yaptıklarını anlayabilmeleri ve anladıklarını sağlamlaştırabilmeleri için uğraştıkları matematiksel inceleme üzerinde düşünmeye teşvik edilmeleri gerekir. Matematiksel terminoloji ve simgeler iletişimin kısa bir biçimidir. Her simge sözcüklerle ifade edildiğinde birçok başka simge sözcük gerektiren bilgiyle yüklüdür. Öğretmenler bu matematiksel simgenin birden fazla anlamı olabileceğini anlamındadırlar. Bazı simgelerin farklı ülkelerde farklı anlamlar olduğunu bilmelidirler. Örneğin ondalık kesir işareti gibi.
Öğretmen aşağıdaki sözel problemleri sınıfa yönelttiğinde ortaya çıkabilecek sorunları düşünün. Ayşe'nin 5 elması var. Mehmet'in Ayşe'den 3 daha fazla elması var. Mehmet'in kaç elması var şeklinde. Ayşe'nin 5 elması, Mehmet'in 3 elması var. Ayşe'nin Mehmet'ten kaç tane daha fazla elması var? Her iki problemde nokta nokta den ve daha fazla ifadeleri içeriyor. Fakat birinci problemde toplama işlemi, ikincisinde de ise çıkartma işlemi yapılması gerekiyor. Ayşe'nin 5 elması, Mehmet'in 3 elması var. Ayşe'nin Mehmet'ten kaç tane daha fazla elması var? Gerekir. Burada gördüğünüz gibi ifadeye göre işlem değişir. Konuşma. Hangi sayı 6'nın yarısı kadardır? 6 hangi sayının yarısı kadardır? Sözcüklerin sırası çok önemlidir. Yukarıdaki iki cümlede kullanılan sözcükler birbirine çok benziyor. Ancak tümüyle farklı şeyleri söylüyor. Bu örnekler matematik öğretmenin çoğu kez dil öğrenmeyi ve dilin biçimini öğrencilere açıklamayı da içerdiğini vurguluyor. Okuma. Matematiksel anlamaya yönelik olarak konu okumak çeşitli malzemeler kullanarak gerçekleştirilmelidir. Bu malzemeleri şunları içerebilir. Malzemeler şunları içerebilir. Öğretmen tarafından oluşturulan malzemeler, kara tahta, çalışma kartları, yapıştırılabilir harfler vesaire. Başka öğrencilerin çalışmaları, hesaplamalar, açıklamalar, öyküler, problem çözümleri, yapılan araştırmaların anlatımı gibi. Oyun, model yapımı, örgü, dantel, dikiş, yemek pişirme ve diğer nasıl yapılır kitaplarından talimatlar olarak. İçindekilerin miktarları hakkında bilgi edinmek için paketlenmiş yiyecek etiketleri, grafikler, çizelgeler ve haritalar, öyküler, şiirler ve şarkılar şeklinde. Okuma aşağıdakiler hem sözel hem de yazılı bağlamda öğrencilere güçlük çıkartabilecek noktalardır. Bir, anlamın bağlantı sözcüklerine bağlı olduğu ifadeler. Örneğin 7,4'ten fazladır.
4'ten 7 fazla fazla. 4'ten 7 fazla şeklinde. 2. Matematik günlük kullanımında farklı bir anlam içeren sözcükler, örneğin fark, derece, çarpma, tek, üs. 3. Matematiksel bir talimat vermekte kullanılan sözcükler, örneğin tahmin et, hesapla, çarp, sadeleştir, çizelge yap şeklinde. Okuma arkadaşlar, gene devam edelim. Bir sayının 2 katı 3 fazlası şeklinde mesela 2 çarpı burada sembolleştirilmiş. Bir sayının 3 fazlasının 2 katı. Buna buradaki mesela şeyine göre farklı gösterim, farkı görebiliyor musunuz? Buradaki arkadaşlar görüyor. Mesela şimdi burada bir sayının 2 katının 3 fazlası. Bir sayının 2 katının 3 fazlası. Burada ise bir sayının 3 fazlasının 2 katı. Bir sayının 3 fazlasının 2 katı. Bak, farklı şey bu. Öğrencilerin üzerinde düşününmesi için sözlü problemler hazırlayan öğretmenlerin öğrencinin bildiği dili konuşmanın önemini göz önüne almaları gerekir. Öğrencilerin gerçek yaşam deneyimleri problem kaynağı olarak kullanılmalıdır. Gerçek yaşam problemleri öğrencileri kendi çevrelerini incelemeleri yönünde özendirir. Okuma. Yine devam ediyoruz. Bir problem çözerken öğrencinin şunları yapması gerekir arkadaşlar. Problemi okumak, okuduğunu anlamak, ilişkin bilgiyi seçmek, sözcükleri matematiksel bir forma dönüştürmek, çevirmek, yanıtı elde edebilmek için gereken matematiksel işlemleri yapmak, yanıtı orijinal problemlerle ilgili bir sözcük formuna dönüştürmek, sonucun mantıklı olup olmadığına bakmak. Yazma. Arkadaşlar, öğretmen öğrencileri yazmaya özendirerek yalnızca öğrenme ve anlama durumları hakkında bilgi edinmekle kalmaz, aynı zamanda tavırlarını ve yaklaşımlarını da görürler. Öğrencilerin matematikte yazma çalışmaları içerir. Şurada gördüğünüz gibi matematiksel yazımlar arkadaşlar. Yazma. Bir düşünme süreçleri ile ilgili raporlar, uygulamalı etkinlikler ve araştırmalarla ilgili raporlar, matematik oyunlarının, alıştırmalarının ya da bulmacalarının hazırlanması, becerileri pekiştirme amaçlı alıştırmalar, matematiksel özelliklerin tanımları, matematiksel özelliklerin açıklamaları, matematiğin günlük olaylara uygulaması, Uygulanması, başka kültürlerdeki matematiksel fikirlerin araştırılması, grafik, çizelge ve şemaların açıklanması, problem çözümleri, duygularının ifadesi şeklinde sıralanabilir. Yazma, öğrenciler problemleri incelemek ve çözmek için kullandıkları çeşitli süreçleri belirleme ve kağıda dökme konusunda özendirilmelidir. Aşağıdaki yapma yeteneklerini geliştirmek için olanağa gerek duyarlar. Kağıt üzerine kaydetme, varsayımda bulunma, gözlem yapma, tahmin yürütme, tartışma, çözümleme ve rapor verme şeklinde sıralayabiliriz. Yazma, genelleme, özetleme, birleştirme, tanımlama ve soyutlama şeklinde sıralanır. Yazma, öğrencilerin yazılı kayıtları ve anlatımları öğretmene tanı koymalarına yardımcı bilgi sağlar. Öğrencilerin yazılı anlatımları öğretmene şunları sağlayacaktır. Öğrencinin düşünme biçimi hakkında görüş. Öğrencinin matematiksel düşünme sürecinin gelişim hızı ve gelişme aşamaları hakkında sürekli bilgi. Doğru etkinlikleri planlamada temel olarak kullanılabilecek öğrencinin kültürel geçmişi, deneyimleri ve ilgili alanları konusunda görüş. Kağıt üzerine kaydetme süreci yüksek sesle düşünmeye benzer, öğrenciye şu olanaklar tanır. Yüksek sesle düşünmeye. Başkalarının tepkilerini öğrenebilmek için kendi düşüncelerini açıklama teşvik ederek anlamalarını artırmak. Matematiksel araştırmayı çözümlemek için kullandıkları yaklaşımı kendileri için daha berrak hale getirmek. Matematiksel düzenlilikler ve ilişkiler aramak için kullandıkları süreçteki her diziyi veya yolu belirlemek. Kayıtlarını bir referans noktası olarak kullanıp bu noktadan hareketle daha ileri uygulamalar ve genellemeler yapabilmek. Geliştirdikleri fikirleri somut düzeyde daha kalıcı, simgesel resimle, yazıyla bir biçimle sunabilmek.
Yazmaya bir tane 3 mesela arkadaşlar 2 tane 3 çarpılıyor. Burada 3 tane 3 şeklinde böyle. Öğrenciler yazma amaçlarının bilincinde olmalıdırlar. Kendi sözcüklerini ve dil desenlerini kullanarak matematiksel fikirler hakkında rahatça konuşmalı ve yazmalıdırlar. Yazma konusunda istekli olmalıdırlar. Matematik hakkında yazmaya kendilerine güvenmelidirler. İlk yıllarda uygulamaları, etkinlikler ve konuşma vurgulanmalıdır. Öğrenciler hesaplamaları yazmak veya kopyalamak zorunda bırakılmamalıdır. Bunun yerine somut malzeme kullanılarak sayısal işlemler yapmalıdırlar. Öğrenciler yavaş yavaş elde ettikleri sonuçları kağıda geçirmek isteyecekler ve kendi kayıtlarını oluşturmaya başlayacaklardır. Sonunda da alışılmış kaydetme tekniklerini kullanmayı isteyeceklerdir. Bu formel algoritmaları vermek için en iyi zamandır. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da yazmanın şeyini şey yaptık. Yani ilk yıllardaki uygulamaları, etkinlikler ve konuşma vurgulanmalıdır. Öğrenciler hesaplamaları yazmak veya kopyalamak zorunda bırakılmamalıdır. Bunun yerine somut malzeme kullanılarak sayısal işlemler yapılmalıdır. Öğrenciler yavaş yavaş elde ettikleri sonuçları kağıda geçirmek isteyecekler ve kendi kayıtlarını oluşturmaya başlayacaklar. Tabii bu arkadaşlar kendi düşünceleri, kendi şeylerini oradaki yani tahtadan değil de kendi ifadelerini kullanarak kağıda, defterine yazmaya başlayacaklar. Ve bu da öğrencinin kendi başarısını ifade edecektir ve kendi ifadeleriyle tekrar çalışma düzeninde olduğu zaman kolayca anlamasını sağlayacaktır arkadaşlar. Bunları bu şekilde sıralamış olduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bismillah.